Ekrem İmamoğlu'nun parti kurmayacağını düşünüyorum.
Göreceğiz.
Öyle mi? Yani tabii ki yanılmış olmayı isterim çünkü parti kurarsa ne olacağını da biliyorum. Çünkü sistem boşluk kabul etmiyor. Kurduğu parti Gelecek Partisi gibi bir partiye dönüşebilir yani. Parti kurduğu zaman yolunun ilk kesişeceği kişi çelişme anlamında kim olacaktır? Ablası.
Hmm.
Tabii. Direkt onun tabanına hitap edecek çünkü.
Ama bak orada ben sana katılmıyorum.
Neden?
Ee, söylediğin yanlış e, değil. Yani normalde böyle bir cümle kurulur. Normal siyaset sahnesinde böyle bir cümle kurulur.
Hı hı.
Siyasi yorum yapılırken.
Ablası istemez diye düşündüm.
Niye? Ha, niye bu, bu cümle kurulur? Çünkü e, siyasi yelpazede İmamoğlu'nun gelip oturacağı yer ablasının e, skalası.
Tabanı.
Tamam mı? O skala.
Onu o tabandan alacak.
Ama sen orada bir siyasi parti olduğunu, e, o partinin iktidar olmayı e, ya niyetlendiğini falan öyle bir derdi yok. Ne derdi var?
Hı.
Selo'yu çıkarmak, K H K'lıları e, yeniden göre. Bunun etrafında misyon o.
O, misyon o.
Şimdi beş benzemez falan değil bunlar.
Hı.
Hepsinin misyonu aynı değil mi? Yani hiçbirinin iktidar olma gibi bir amacı yok. Onlara daha önceden e, verilmiş ev ödevlerini hiç sorgusuz sualsiz yerine getirmekle mükellef bunlar.
Hı. Doğru.
Öyle bakmak lazım.
Doğru.
Yani nasıl olur bu saadet orada bu ya? Öyle değil. Şimdi e, bir sürü mesaj vardı. FETÖ'cüler. Oo, şimdi bakıyorum, bakıyorum.
Biletler,
İşte K H K mağdurları diye kodlamış kendisini. Bu kadar da özgürlük var bu ülkede. Bana küfrediyor. Az kaldı diyor. Ayşenur Aslan gibi geri sayıyor. on gün sonra ne yapacaksın? Nerede çalışacaksın? Göreceğiz seni. İşte sen de Silivri soğuk bilmem ne vesaire. Ne yapmışsak yani. O da ayrı bir mevzu. Bir on beş Temmuz, en büyük suçum on beş Temmuz gecesi.
sela okutturmak, kiliselere çan çaldırmak, direnmek.
Evet, o işgale karşı burada kimse daha şey yapmamışken burada direnen.
Şahidiz.
He.
Şahidiz.
Ee, o da bizim şeref madalyamızdır. Tamam mı? Aa, muz gelir tırıs gider. Geçtim onu.
Linçler de onunla alakalı.
Tabii. O, o, o kuyruk acısı hiç gitmemiş.
Tabii tabii.
Şimdi bakıyorsun K H K'lı işte bunları yazıyor. İçeri giriyorsun FETÖ'cü savunuyor. Bu adam Türkiye'de yaşıyor. FETÖ'yü hala savunuyor. FETÖ'cü hesapları Emre Uslu, Hakan bunları paylaşıyor. Erdoğan'a beddualar, şunlar bunlar hepsi burada mevcut. Bu adam Türkiye'de yaşıyor ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidara geldiğinde kendisini affedip görevine iade edeceğini düşünüyor. Ne oldu? Bilet almışlardı. Ne yaptınız o biletleri? İki kez aldılar hem de. Ne yaptınız o biletleri?
Ne yaptınız? Şimdi dolayısıyla bunların her biri aynı. Yani ittifakı oluşturan, Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin aslında birbirinden farkı yok. Sadece ve sadece bunların dışında bir formül söyleyeyim. FETÖ en çok neyi başarır? Gizlenmeyi.
Hı hı.
Değil mi?
Fitneyi.
En çok gizlenmeyi başarır.
Bir numaralı şiarı.
Evet. Şimdi düne kadar devlete sızmışlardı. Emniyete, istihbarata, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, yargıya, şuraya buraya. Oradan temizlendikten sonra en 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 korunaklı alana geldiler. Nereye? Siyasi partilere. Artık siyasi partisi var FETÖ'nün Türkiye'de.
Kene gibi yapıştı.
Ve genel başkanları var FETÖ'nün Türkiye'de. Tamam mı? Siyasi parti mecliste grup kurarlar, kurabilirler.
Mecliste grupta kurarlar mı diyorsun?
Var, mevcut. Çünkü siyasi partilere siz dokunduğunuzda o demokrasi bilmem ne falan filan diye. E, tabii ki.
Tam burada bir şey ekleyeyim mi sana? Şimdi FETÖ biliyorsun siyasete yeltendi. İsmiyle cismiyle yeltendi. Parti kurdurdu. O İçişleri eski bakanı vardı.
E, tamam.
Şöyle bir takla at da göreyim endamını falan diye.
Ha, ha, ha. Şahin.
Neyse ne Şahinse. İdris Naim Şahin'e. Şimdi bunlar siyaset meydanına çıktılar. Parti kurdular. İdris Bal, İdris Naim Şahin.
Ne oldu? Seçildi mi o İdris Naim Şahin arkadaşlar?
Bildiğim kadarıyla hayır. Bilmiyorum seçilmiş de olabilir.
Ordu'dan aday yapmışlardı değil mi?
Neyse. Ee, fakat binde bir bile oy alamadılar. Şimdi bu oy alamamayı nasıl aştılar biliyor musun Turgay Güler?
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni hortumlayarak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat ifadesiyle. Ne oyunu diyordu Sayın Cumhurbaşkanı? Ne sazan sarmalıydı.
Sazan sarmalı.
Sazan, bak ciddi söylüyorum. Ya arkadaş parti kuruyoruz. FETÖ olduğu zaman millet oy vermiyor. İşte FETÖ'yle de ilişkisi olabilir korkusuyla insanlar tereddütlü vermek istemiyor. E işte Ali Babacan'a parti kurdurduk. Dördünü toplasan yüzde bir etmiyor. Muazzam bir akıl devreye girdi. Kemal Kılıçdaroğlu onların yüzde bir almayacağını biliyordu. Ama kendisine gelen talimat gereği de kırka yakın milletvekilini de meclisin içine katması gerekiyordu.
Algısal.
T V yüzde bir sabah programındayım. kırk bir tane milletvekilliği seçilecek yerden aday gösterilmesiyle ilgili ortada dolaşan Ankara kulislerini söylemiştim. Bundan dört ay önce falan. Bir araştırma şirketinin eskiden AK Parti'ye destek veren sahibi Nasıl tepkiler? Böyle bir şey yok. Nereden çık? Al kardeşim işte otuz dokuz tane adam soktular yani.
Mesela benim hiç kasam olmadı ama mesela bu, bu filmlerde falan ya da bir takım yani ortaklı şirketlerde vesaire işte bir çelik kasa varsa iki anahtarı var değil mi mesela?
Hmm, beraber açılır.
Anahtarın birisi yani değil mi? İşte beraber açılır falan. Ee, bu, bu anahtar aslında rehin almadır değil mi aynı zamanda?
Tabii.
Yani o olmadan sen olmadan.
Tabii tabii.
Şimdi bu kırk milletvekilini şöyle düşün. Olası bir C H P iktidarında C H P'yi bu kırk milletvekiliyle rehin almış alacaklardı.
Tabii.
Tamam mı? kırk millet.
Abi hala aldı. Ha, iktidar olmadılar ama hala etkileri olacak.
Ha, ama etkisi ayrı ama rehin alamadılar, alamazlar.
Hmm.
Eğer iktidar olsalardı kırk milletvekili çok önemliydi.
Peki tam bu konuyla ilgili sorayım. kırk milletvekiliyle olası bir C H P iktidarında C H P'yi rehin alacaklarsa altmış milletvekili olan Yeşil Sol Parti aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ni rehin alacak mıydı?
Tabii ki.
Peki Ümit Özdağ'la bunlar bir protokol yaptılar mı?
Yaptılar.
Yaptılar. Ümit Özdağ'ın protokolünü Kemal Bey şöyle yapsa, protokol.
Yapar. Gönül rahatlığı yapar.
Protokol bitti. Var mı milletvekili?
Hiçbir şey yok.
Ne olacak?
Öyle olacaktı zaten.
Ya önemli bir nokta.
Ha, öyle olacaktı zaten.
Milletvekilim varsa olası bir iktidarda senin dediğin gibi e, esir alabiliyorsun.
Tabii. Ya mesela şu, tabii.
Bu aslında öyle olacaktı.
Bu kurguyu kim yaptıysa bu kırk milletvekili üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'nu, hani şimdi seçildi, Kemal Kılıçdaroğlu verdiği sözü yerine getirmedi mesela. O zaman bu kırk milletvekili devreye girer, seni düşürür.
Tabii. Zaten Ahmet Davutoğlu söyledi.
Tabii. Tabii.
Dillendirdi bunu. Peki şöyle bir şeyler var. Tuncay Özkan, Oğuz Kağan Salıcı, Selin Sayek Böke ve Faik Öztrak gibi isimlerle de yolların ayrılacağı söyleniyor. Partinin yönetim kurulu anlamında.
Şöyle,
Selin Sayek Böke'nin akademi dünyasına geri dönmek istediğini falan söylüyorlar ama yani mesela ben e, üniversiteye giden bir çocuğum olsa Selin Sayek Böke'den ders almasını istemem. Düşünsene iktisat dersi alıyorsun.
ben de istemem.
Hocan Selin Sayek Böke liberal iktisat teorisini anlatacaktır kendisi. Anlatırken Selin Sayek Böke'nin yan tarafta videosu oynuyor. Geleceğiz, hepsine el koyacağız. Karşılığında da hiçbir şey vermeyeceğiz. İstemem yani. Faik Öztrak, Tuncay Özkan, Oğuz Kağan, Oğuz Kağan Salıcı'nın Şubat hareketi miydi o? Aralık mı?
Aralık.
Aralık. Geçen de yanlış söyledim değil mi?
on Aralıkçılar.
on Aralıkçı. Bak bu da çöktü. Bak Oğuz Kağan Salıcı'nın ortaya koyduğu on Aralık hareketi İstanbul'u aldı. D H K P C'ye sempati duyanın da oyunu aldı. P K K ile iltisaklı H D P'nin oyunu da aldı. Karadenizli'nin oyunu da aldı. Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin de oyunu aldı.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Bu Oğuz Kağan Salıcı formülasyonunu Anadolu'ya da uygularız dediler ama Türkiye'nin her yerine Si- Sivaslı öğüt dedi.
Anadolu ha, Anadolu
Kongreyi burada topladık. Erzurum dedi ki kusura bakma.
Ondan sonra başladılar göbeğini kaşıyan adam.
Şimdi bak C H P e, bu ülke kurulduğundan beri var olan bir parti, kurumsal bir parti.
Doğru.
Kurumsal. Anavatan Partisi mi kaldı, Doğru Yol Partisi mi kaldı, o mu kaldı, hiçbiri kalmadı ama C H P hala ayaktaydı bu seçime kadar. C H P'nin kurumsallığı bu son seçimde darmadağın oldu. C H P artık kurumsal bir parti değil. Bir tarafa not etsinler. Bak bir tarafa not etsinler. Ee, C H P diye bir parti önümüzdeki yakın süreçte kalmayacak artık.
Oo.
Tabii. Bunu evet, bunu kendi elleriyle yapacaklar.
yüz yıllık parti ama. Hmm.
Bak bunu kendi elleriyle yapacaklar.
Bugün Aydınlık, Aydınlık Gazetesi'nden bir yazar ismi.
Yani Ekrem İmamoğlu'na C H P'yi e, kapattırıp üzerine beton döktürecekler.
Oo, bunlar büyük iddialar Turgay.
Bak hiçbir yerde duydun mu? Bu stüdyoda söylüyorum bunları.
Yok, duymadım. Büyük iddialar diyorum o yüzden.
Tabii ilk kez söylüyorum bunları ve kimse söylemedi bunları.